Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi Fenerbahçe kendilerine göre haklı bir tepki koydu. Maçtan sonra zaten Başkan Ali Koç Trabzon'dayken yaptığı açıklamada taraftarımız bizim takımımızı karşılasın dedi. Fenerbahçe taraftarı da zaten iyi günde kötü günde gidiyor Sabiha Gökçen'e. Tesislere gidiyor ve karşılıyor. Haklılık tarafları çoktur kendilerine göre. Ben saygı duyarım. Ama Fenerbahçe şunun içine düşmemeli. Evet, hakemler hata yapıyor. Sadece biz hakem yüzünden yeniliyoruzu düşünürlerse sezonu kaybederler. Bunun hatalarını yaşadılar. Çekilen çizgilerde bazen çok hakeme takıldılar. Oyuncu performansını unuttular, takım performansını unuttular. Sahanın içinde oynanan futbolu unuttular. Tek hakem yüzünden bazen şampiyon olamadık dediler. Şimdi genelde bütün takımlar hata yapıldığı için bunu konuşuyorum. Fenerbahçe evet bu maç üzerinden tepkisi haklıdır, haksızdır. Onların kendi yorumudur ki haklı olduğu tarafları da çok. Hakemin özellikle tavrı, duruşundan dolayı diyorum.
Tavır konusu.
Ama buraya takılmamaları lazım. Sahanın içine odaklanacaksın, futbolunu oynayacaksın, oyuncular performansını yükseltecek, şampiyonluk da öyle gelir. Eğer biz kazanamıyoruz çünkü hep hakem yüzünden dedikleri an futbolcularda da bir rehavet oluşuyor ve onların elinde bir mazeret oluyor. Biz hakem yüzünden yeniliyoruz diyor, performanslarını unutuyorlar. Bak bunu yaşadı Fenerbahçe. Kötü oynadığı maçlarda da hakemi suçladığı dönemler oldu bazen. Evet haklı olabilirsin ama oraya çok takılırsan oyuncu rahatlar. Oyuncu da sorumluluğunu bilecek sahanın içinde. Futbolunu oynayacak. Mesela son maçta hakem hataları var mı? Var. Konuştuk her şeyi. İlk golü, o ilk kırmızı kartı konuştuk. Bence faul değildi dedim. Sarı verilmemeli. Olur o kadar dokunma dedim ama Fenerbahçe şunu da düşünmeli. Evet biz 10 kişi kaldık, Fenerbahçe'yiz. Kaç tane pozisyona girdik oyun olarak? Niye pozisyona giremedik? Oyuncu değişiklikleri yaptı Pereira. Neden takımın oyunu daha da iyileşmedi? Rakip kaleye gidemedik. Buraları da düşünürse bu maçtan çok büyük ders alınır, kazanç sağlanır diye düşünüyorum.
Oyuncuların bu şekilde havalimanında hani Sayın Başkan'ın bu serzenişi ve oyuncuların olması acaba nasıl etkiler takımı diye bir soru sormak istedim. Yani bundan sonraki maçlar için nasıl?
Pozitif etkiler, pozitif etkiler.
Pozitif etkiler.
Düşün, bir önemli maç oynuyorsun.
Evet.
Şampiyonluk yolundaki en büyük rakiplerinden birine karşı oynuyorsun. Trabzonspor. 3 tane gol yiyorsun, değil mi?
Evet.
Geri dönüyorsun ve taraftarın seni karşılıyor. Bu normalde pozitif etkilemeli.
Bu moral olarak kalır.
Ama buradaki olay da o taraftara da onun karşılığını vermek için bir sonraki maçta daha iyi oyun, daha iyi performans, konsantrasyonu yaratmalı. Aa bak evet yenildik, ders almadan hakem yüzünden sadece yenildik dedikleri an futbolcular özellikle yanlışın en büyüğünü yaparlar.
Bazen
Fenerbahçe takımı 10 kişi de gol atmalı, 10 kişi de pozisyon bulmalı.
Prens Selman'ın gözü Fenerbahçe'nin yıldızında.
Fenerbahçe'de son günlerin tartışılan ismi kaleci Altay Bayındır için flash gelişmeler yaşanıyor. Yazılan dünya yıldızlarına rağmen Newcastle United'da transfere büyük bütçe ayrılması beklenirken kış aylarında bunun sadece 60 milyon euro ile sınırlı tutulacağı belirtiliyor. Newcastle United'ın transfere büyük bütçe ayrılması beklenirken İngiliz basını merak edilen rakamları paylaştı. Telegraph'ın haberine göre Finansal Fair Play Newcastle United'da 200 milyon euroluk bir harcama limiti sunuyor. Ancak kulüp ilk etapta kış transfer döneminde 60 milyon euro civarı bir harcama yapacak. Suudi Arabistan Yatırım Fonu destekli bir konsorsiyum tarafından satın alınan Newcastle United, Ocak ayı transfer dönemine hazırlanıyor. Arap sahipleriyle birçok transfer yapması beklenen Premier Lig ekibinin hedefinde bir Türk yıldızı yer alıyor. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın uzun uğraşlar sonrası satın aldığı Premier Lig'in köklü ekiplerinden Newcastle United'da birçok isim şimdiden yazılmaya başlarken gündeme Türk bir futbolcu geldi. İddiaya göre Prens Selman'ın sahibi olduğu Newcastle United, Fenerbahçe'nin milli kalecisi Altay Bayındır'ı izletiyor. Fenerbahçe ilk 8 haftalık periyodu lider olarak geçerken bunda Süper Lig'in en az gol yiyen iki kalecisinden biri Altay Bayındır büyük rol oynadı. Başarılı kaleciyle Avrupa'dan birçok kulüp ilgileniyor. Hollanda ekibi Ajax, İtalyan devi Inter de Fenerbahçe'nin başarılı genç kalecisini bir süredir takip ederken talipler listesine Arap sermayesinin geçtiğimiz haftalarda satın aldığı Newcastle United'da katıldı. Altay'ın önemli taliplerinden Inter, geçen yaz transfer döneminde Sarı Lacivertli kulübe resmi ilgi mektubu göndermişti. 23 yaşındaki Altay Bayındır'ın piyasa değeri Transfermarkt verilerine göre 16 milyon euro. Vitor Pereira'dan rotasyon kararı. İşte Fenerbahçe'nin Royal Antwerp maçı muhtemel 11'i. Süper Lig'in 9. haftasında Trabzonspor'a konuk olan Fenerbahçe mücadeleden 3-1 mağlubiyetle ayrılarak taraftarlarını üzmüştü. Karşılaşmanın ardından gözünü Avrupa Ligi'ne çeviren Sarı Lacivertler D grubu 3. maçında Belçika ekibi Antwerp ile karşı karşıya gelecek. Grupta ilk iki maçında bir beraberlik, bir mağlubiyet alan Sarı Lacivertler 1 puanla 3. sırada bulunurken Belçika ekibinin puanı bulunmuyor. Karşılaşmadan mutlak 3 puan almak isteyen Sarı Lacivertler'de Pereira'nın ilk 11'de rotasyon yapması bekleniyor. İşte Fenerbahçe'nin muhtemel Royal Antwerp maçı 11'i. Altay Bayındır, Serdar Aziz, Attila Szalai, Kim Min-jae, Muhammed Gümüşkaya, Osayi Samuel, Luiz Gustavo, Mert Hakan Yandaş, Mesut Özil, Enner Valencia ve Mergim Berisha.
Arda Güler bombası ve toplamda 6 ayrılık. Fenerbahçe yeni taktik ve yeni hocası ile sezona başlamıştı ve bunu farklı ilk 11'ler ile yepyeni ideal bir anlayışın temellerini atmak yapılan projeyi sürdürmekte. Hatta yeni transferlerden Steven Caulker bile hiçbir resmi maça çıkmadan Vitor Pereira'nın gönderilebilirler raporuna dahil olmuştu. Bununla birlikte yeni taktik ve teknik altyapı için kolları sıvayan ekip bu anlayış çerçevesinde takıma yeni transferler dahil edilmişti. Şimdi ise bambaşka bir liste hazırlandı ve fakat bu listede sezon başında olduğu gibi bazı kadro dışı bırakılan ve takımdan ayrılmasına müsaade edilen isimler gibi olmayacak. Bu futbolcular transferle ayrılacak ve bu sayede başta transfer olmak üzere birçok konuda değerlendirilebilecek bir para kaynağı oluşturulabilecek. Hangi futbolcuların adı hangi takımlarla anılıyor? Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen Arda Güler'in yeni adresi neresi olacak? İşte bu sorulara yanıt dahilinde o isimler ve takımlar. Altay Bayındır, Ajax ve Newcastle United ilgileniyor. Attila Szalai, Atletico Madrid ve Sevilla ilgileniyor. Arda Güler, Kulüp Brugge'ün altyapısı ilgileniyor. Dimitris Pelkas, Bologna ilgileniyor. Ve Muhammed Gümüşkaya, Kulüp Brugge ilgileniyor. Vitor Pereira'dan Fenerbahçe taraftarına sizin için şampiyon olacağız. Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira şampiyonluk için savaşmaya devam edeceklerini söyledi. Trabzon dönüşü havalarında kendilerini karşılayan Sarı Lacivert taraftarlara hitap eden Portekizli çalıştırıcı, sizin için savaşacağız, aile için savaşacağız. Hep beraber omuz omuza sizlerin de desteğiyle bu savaşı verip şampiyonluğa ulaşacağız dedi. Kaptan Mesut Özil de taraftarlara destekleri için teşekkür edip şampiyonluk için ellerinden geleni yapacaklarını iletti. Yıldız oyuncu, bugün çok üzgünüz ama şuna inanıyorum, sizler de inanın. Perşembe günü bütün takım olarak elimizden geleni yapacağız ve inşallah kazanacağız. Siz arkamızda oldukça inşallah bu takım bu sene şampiyon olacak dedi. Son olarak söz alan kaleci Altay Bayındır da Trabzon yenilgisi için özür dileyip sizin ne istediğinizin sonuna kadar farkındayız. Bunu bilin. Bugünü bir kenara bırakıp bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz diye konuştu. Sarı lacivert takım Trabzon dönüşünde havaalanında çok sayıda taraftar tarafından karşılandı. Takıma ve teknik direktör Pereira'ya moral veren 12. adam şampiyon olmamız engellenemez. Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon, dik dur eğilme taraftarın seninle. Her zaman her yerde en büyük Fener tezahüratları yaptı. Sarı lacivert yönetim dün resmi Twitter adresinden bir video paylaştı. Taraftarların havaalanında takımı karşılamak için beklerken söylediği marşların yer aldığı video sahipleneceğiz, kenetleneceğiz, mücadele edeceğiz etiketiyle paylaşıldı.
Altay hata yaptı. Fenerbahçe 5 puandan oldu. Trabzonspor'un attığı ilk golde topu elinden kaçıran Altay Bayındır'ın bu sezon hata yaptığı iki maçta Fenerbahçe 5 puan kaybetti. Milli file bekçisi ligin 4. haftasında Sivasspor ile Kadıköy'de oynadıkları maçta Pedro Henrique'ye çalım atmak isterken topu kaptırıp sonrasında penaltıya sebep olmuştu. Sivasspor penaltının attığı golle eşitliği sağlarken Fenerbahçe bu sezon ilk puan kaybını yaşamıştı. Trabzon'da da Altay'ın elinden kaçırdığı topun kale çizgisini geçmesiyle skor 1-1'e geldi. Daha sonra iki gol daha yiyen Kanarya bu sezon ligdeki ikinci mağlubiyetini aldı. Bakasetas'ın penaltısında yerinden kımıldamayan Altay'ın Szalai'nin kurbanı olduğu iddia edildi. Atıştan önce Altay'ın kulağına bir şeyler söyleyen Szalai'nin ortada dur, genelde oraya vuruyor dedi. Genç kalecinin de bu yüzden bir köşeye atlamadığı ileri sürüldü. Fenerbahçeli Gustavo'dan Trabzonspor maçı sonrası hakem açıklaması. Fenerbahçe'nin Brezilyalı futbolcusu Luiz Gustavo 3-1 kaybettikleri maçın hakemi Ali Şansalan ile ilgili açıklamalarda bulundu. İşte Gustavo'nun açıklaması. Dün sahada takımımıza bizlere karşı tavrı çok gergin, stresli bir hakem yönetimi yaşadık. Hakemliğin doğası gereği iki tarafa eşit olması gereken ancak maç içerisinde öyle olduğunu ne yazık ki hissedemediğimiz bir maç oldu. Aynı pozisyonlarda bambaşka yaklaşımlar gördük. Kırmızı karta sebep olan pozisyona değinmeyeceğim daha iyi. Ben daha önce kariyerim boyunca bir hakemin maç içerisinde bir takımın oyuncularına karşı bu kadar gergin göründüğü bir yaklaşımı hiç yaşamadım. Dünkü maçtaki hakem performansı kariyerim için bir ilk oldu. Maç sonunda takımda sinirle ve tepkiyle bunu sorguluyordu. Onlara da anlattım. Ben de şaşkınım. Böyle bir şeyi ilk kez görüyorum ancak ne olursa olsun mücadeleye devam edeceğiz. Bu formanın karşılığı şampiyonluk için herkesle her şeyle mücadele ise onu da yapmak zorundayız. Ben işine saygı duyan, her zaman kurallar çerçevesinde yaşayan bir futbol profesyoneliyim. Dünkü maç boyunca ve sonrasında yaşananları gördüğümde bunlara sebep olan hakemin yerinde olmayı asla istemezdim. Bir insanın kariyeri için unutulmayacak zedeleyici olaylar zinciri oldu bu maç. Tüm ülke, milyonlarca insan her şeyi gördü dedi.